Görüşlerini bildirecek. Ardından da sorunuz varsa alacağız. Buyurun hocam.
Sorun yok mu?
Yok, siz direkt başlayabilirsiniz.
Ha, direkt mi başlıyoruz? Ee, iyi maç oldu bence. Hem, tabii Galatasaray bu, bu içeride oynayan maçlarda özellikle çok baskı olarak başlıyor. Top sahibi olmak. Ee, ileride e, bayağı bir futbolcular hem ucuma giden hem çabuk hem yani dribbling yapan, son vuruşları iyi olan bir ekip. Onu durdurmaya çalıştık. İlk devre tabii biraz daha fazla yapabilirdik topu ile. Ama ikinci devre bence oyunu biraz bu tarafa döndü. Ee, pozisyonlara girdik. Hem biz hem Galatasaray. Biraz açık bir oyun oldu. Çok kopmadık. Ee, en önemli oydu. Son dakikalarda e, puan bile alabilirdik. Ee, ama yani futbolun acısı o. Bazen e, yaptığım işinden sonuçları alamıyorsun. Ama iyi bir şey de e, çok çabuk bir e, gelen maçı var. Futbolda geçen maçı unutup e, gelen maçını konsantre etmek daha faydalı olur.
Teşekkürler hocam. Soru.
Türkçe'de unutmamıştım ya.
Buyurun.
Ama sonuçta da tekrar söylüyorum, yani bu takım Manchester United yendi, Bayern Münih'i yeniyor. Avrupa'da bizim en iyi oynayan şu an kadro. Ee, yani kolay değil sonuçta da ama yine de biz tekrar söylüyorum, maç içinde kaldık, kopmadık, pozisyona girdik. Yani hemen hemen golü de attık. Kaleciyi iki tane, iki üç tane iyi bir Can'ın bir karşı karşıyası var. Kurt çıktı, kurtardı. Kornerden o neydi o? Bir ortadan kafa vuruşunu çıkarttı. Ee, yani çalışacağız. İnşallah daha iyi olacak.
Tamamdır. Son bir soru alalım Emrah Bey'e.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam en son iki bin on beşte Trabzon'da çalışmıştınız. sekiz sene sonra Türkiye'ye döndünüz. Ee, geldiğinizde bir kaos ortamının içinde buldunuz kendinizi. Yani hakemler, e, hakemler,
Onu istemedim ben tabii. Kaosta, kaos zamanında gittim, kaosa geldim yani.
e, Türk,
Ben de zamanlaması çok iyi yani.
Türk futbolunda Türk futbolunda neler değişmişti onu sormak istedim ama.
Kendine tebrik ediyorum. Cevabı belli mi değil mi? Biraz nefes alın. Cevabını böyle bırakalım. Daha iyisine hakkı var bu, bu ülkenin yani. Çok gergin ve hiç bu yok yani. Bunun e, gidişatı çok böyle Benzemiyor. Bence çok inanılmaz güzel bir ülkede, inanılmaz güzel bir ortamda yaşamak ve top oynamak. Bu atmosferde kaç tane güzel bir stat var. İnanılmaz bir atmosfer yaratabiliyor. Nasıl bir futbolcular geliyorlar bu, bu ülkede oynuyorlar. Yani Şampiyon Ligi oynuyoruz. Manchester United geliyor. Ne bileyim yarın öbür gün yine belki ne bileyim çeyrek final olur, UEFA Kupası olur, bilmem neler olur. Ya biz biraz daha bu olmalıyız yani.
Tamamdır. Teşekkürler arkadaşlar. Toplantıyı bitiriyoruz.
Teşekkür ediyorum. Köfte iyi yani tekrar. Köfte de içme.
Ee, Ekrem İmamoğlu Başkanımız gerçekten e, sporcuya ve spor kulüplerine e, desteklerini her zaman e, veriyor ve bu desteklerini sağladığını aldığımız başarılardan, İstanbul'daki kulüplerden e, zaten ön plana çıkıyor. Gerçekten sporcuya ve altyapılara özellikle e, çok ciddi bir anlamda destek ve önem veriyor.